Merhabalar, bugün Neria Seramik Atölyesi'ndeyim. Sevgili Sibel Önay'la birlikteyim. Ben de yaklaşık 4 aydır burada seramik kursuna geliyorum ve bu vesileyle tanıştık Sibel Hocam'la. Sizi biraz tanıyalım hocam.
Merhaba Aslı'cığım. 1964 İstanbul doğumluyum. Bir kız bir erkek çocuğum var. Artık onlara çocuk değil, <laughs> devasa insanlar deniyor. İşte eğitim hayatından sonra ben de beyaz yakalılar grubunda hayata başladım, adım attım. Fakat bu herhalde bir 3-4 sene falan sürdü. Ondan sonra ticari hayata geçmeye karar verdim. 1994 yılı Test Teknoloji'yi kurdum. Kurucu ortaklarından bir tanesiyim. İşte 26 yıl orada iş hayatı devam ediyor. 40-42'li yaşlarda çocuklar büyümeye başlayıp benimle <laughs> bir arada tatiller vesaireler azalma <laughs> durumuna geçiş dönemi yaşadım bir. Böyle bir süreçte kendime ikinci bir oyuncak bulmam gerekiyordu. Çünkü yalnız kalma duygusuna bir anda herhalde büründüm. Sonra işte araştırmalara girdim. Resim konusunda biraz yeteneğim var gibi bir şeydi. Resim mi, o mu, bu mu? Ebru kursu araştırdım. İşte Ebru'yla mı uğraşsam? Sonra kendimi çamurla iç içe buldum. Uzun bir süre eğitim aldım. Belli hocalardan da aldım. Evet, bu konuda alaylıyım. Ama çok zaman harcadım. Yani çok emek verdim. Bugünlere kadar ateş, çamur ve suyla geldim.
Burayı ne zaman kurdunuz?
Atölyeyi önce bir dönem, uzun bir dönem evde çalıştım. Yaklaşık 8 yıl oldu atölyeyi açalı. Geceleri saat 12'ler, 1'ler işte sürekli çalışıyorum yani.
Ayrıca öğrencileriniz de geliyor.
Öğrencilerim de var, evet.
Mesela çamurdayken, yani orada seramik yaparken ne hissediyorsunuz? Nasıl geçiyor zaman?
Ben yani çamurla uğraşmanın bir terapi olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. Çok yetenek gerektiren bir iş değil. Bence eğitilerek öğrenilen bir iş. Öğrencilerime de aynı şeyi sürekli söylüyorum. Yani illa böyle çok yeteneğiniz olması gerekmiyor. Yeter ki anlattıklarımı dinleyip, püf noktalarını benimseyip, sabırla ürünü çıkartma sürecine girmek gerekiyor. Sabır gerektiriyor. Sabırsızsa ya sabrı öğrenecektir seramik yapan ya da sabırlıysa da zaten başarıya ulaşacaktır. Çünkü bu bir Atıyorum bir resim yapmak gibi bir şey değil. Çünkü bir süreç var. Yani bir ürünü çıkartmak süreç alıyor. Bazen 3 hafta, bazen 1 ay kuruma süresi, zımparası, pişmesi, sırlaması, sonra son fırından çıkışı bir doğum anı gibi bir şeydir, bir seramik sanatçısı için veya seramikçi için. Yani o fırının kapağının açılması böyle büyük bir heyecanla beklenir açıkçası. Çünkü fırına girdikten sonra artık sizin yapabileceğiniz, hükmedebileceğiniz bir şey yoktur. Ve ne çıkarsa bahtımıza diye bekleriz.
Peki sizin için hem diğer işinizi yönetmek hem de burayı devam ettirmek zor oluyor mu?
Hayır, hiç zor olmuyor. Benim hayatımda zaten hep hiçbir zaman tek işim olmadı. Süreç, yani 30 yıllık iş hayatımda hep ikinci bir işim oldu. Bir dönem bir gıda sektörüne girip test teknoloji varken bir lokanta açıp onunla da uğraştım. Sonra 2002 yılında IDG'den lisansları alıp, imtiyaz hakkını alıp Türkiye'de dergicilik alanına tekrar girdim. Computer World, PC World, Macworld gibi yayınları Türkiye'de çıkarttım. Deniz yayıncılığı kurmuşum o tarihte. Test teknoloji hep devam ediyordu. Yani hayatımda hep ikinci işler vardır benim. Hiç böyle tek başına 8 saatlik çalışmanın sonrasında bir boşluk olmadı <laughs> açıkçası. Sonra yayıncılık şirketini de işte 3-4 sene götürdükten sonra devrettim. Ondan sonra da seramik işi girdi. Şu anda artık üçüncü bir iş istemiyorum. <laughs> İki işle birlikte böyle devam ediyorum.
Yeterli. Siz kendi işinizi kurmuşsunuz. Neden bir mesela kurumsal bir iş yerine girip çalışmak değil de kendi işinize yöneldiniz?
Kurumsalda çalıştım işte 4 sene o üniversiteden sonra. Ama bu benim herhalde çocukluğumdan vardı. Bizim Kumburgaz'da yazlığımız vardı. Hafta sonu işte diyelim ki giderken ben Merter'e uğrardım. Merter'den böyle tişört, mişört falan o tarihlerde herhalde araba kullandığıma göre 18-19 yaşlarındaydım. Bagaja doldururdum. Sonra ailem görmesin diye Silivri tarafına gider bagajı açıp orada tişört satardım. <laughs> Onun için ticaret bence o aileden gelen hani bağlasalar durmazsın mantığıyla hayatımda hep var olan bir şeydi. Çok saatli çalışmaktan hoşlanmayan bir tipimdir. Yani saat 8.30'da işte ofiste ol. Kurumsalda çalıştığımda da aynıydım. Yani zorunlu saatli gitmek bana göre bir şey değildi. Hani serviste işe gitmek falan öyle şeylerden pek hoşlaşmıyorum. Bir de yerimde duramayan, hani biraz hareketli ve <laughs> aktif biri olduğum için böyle geçti.
Aktif.
Böyle yol aldım tabii. Yani seçimler bunlar. Hani bazıları belki şans diyebiliriz ama seçtiklerimiz şanslarımız oluyor içinde. Yol ayrımlarımız oluyor. Hiçbir zaman da tek bir işim olmadı açıkçası. <laughs> Hep böyle <laughs> Oradan oraya, oradan oraya yan işlerim oldu yani.
Yan işlerle devam. Sizin gibi alaylı olarak yeteneğini geliştirmiş, seramikte artık usta hoca gibi olmuş ama bir yer açmak istiyor. Cesaret edemiyor. Kurumsal işi var, devam ediyor. Her ay sabit düzenli bir maaşı var, yatıyor ama içinden istediği bir yerim olsun, öğrencilerim olsun. Bu şekilde böyle bir sürü insan var. Hani sizin onlara önerebileceğiniz bir şey var mı? Mesela adım atmalılar mı? Veya önüne çıkabilecek bir engeller var mı sizin öngördüğünüz? Kendi işlerini bırakıp atölye açmak için.
Şimdi kendi işleri eğer yaşamlarını idame ettirdikleri bir işleri varsa onu bırakıp atölye açmaya heveslenmesinler. Çünkü atölye, seramik Türkiye'de böyle çok büyük kazançlar getirecek, çok kâr marjı olan, yüksek gelir elde edecekleri bir iş değil. O yüzden hani onu bırakıp bu işi yapayım, para kazanırım diye hayal ediyorsa bence böyle bir şeye yeltenmenin macera olduğunu düşünüyorum. Ama yani zaten rutin bir geliri var, yaşamını idame ediyor ama yanında da zaten bütün insanların bir hobisi, yaptığı bir şeyi olmalı. Yani yaşamlarının içinde. Hiçbir şey böyle ikimize bir dünya gibi evde orada burada kalmamalı insanlar. Hep bir hobileri olmalı. Fakat bunu hobi diye başlayıp ilerleteceklerse de minik minik adımlarla, yani örneğin kiralık bir yerde başlamamalarını öneriyorum. Ayın başı çok hızlı geliyor çünkü. <laughs> Yani ufacık da olsa bir yere sahipse, çünkü o ayın kirasını çıkartamazsa yaptığı işten, yaptığı üründen strese girer. Bu iş stresli bir iş değil. Bunu keyif almak için yapmak gerekiyor. O zaman kendinizi verebiliyorsunuz. Aksi takdirde mal alıp satmaktan bir farkı yok. Ticarete dönüşüyor iş. Hazzı kalmaz diye düşünüyorum ben. Ben severek, haz alarak yapıyorum. Bir pandemi olayı tüm dünyada ticari olarak bir sürü sıkıntılar oluşturdu. Doğal, ülkemizde de bu böyle. Ama kendi yerinizse iki öğrenciniz gelmeyebilir, sağlık problemi olabilir veya o dönem yaşanan olumsuz genel ekonomik şartlardan az etkilenirsiniz. Aksi takdirde sorumluluklarınız vardır ve etkilenme daha büyük olur. Bu aslında sadece bu iş için değil, her iş için aynı süreçler yaşanır. Ama zevk alarak, terapi olsun diye keyif alarak yapmak istiyorsak birdenbire kendimizi böyle hani deniz kıyısından okyanusun ortasına atmamamız gerekiyor. Genel anlamda zaten burada da öyle.
Peki bu pandemi süreci dediniz, ona da değinmek isterim. Mesela öncesinde nasıldı buraya gelen insanlar? Yani daha mı fazla kişi geliyordu? Şimdi nasıl? Pandemi sonrası bir şey değişti mi?
Tabii bir takım paniklemeler oldu doğal olarak. Her birimiz birbirimizi zaten korumak, önce kendimizi sonra karşımızdakini korumak durumundayız. Pandemi öncesi tabii daha yoğunduk yani.
Pandemi zaten başlangıcı birkaç ay evde. Genelde arkadaşlar evde çalıştılar yine de ben çamur dağıttım hepsine. <chuckles> Boş kalmasınlar diye. Pandemiden sonra tabii yavaş yavaş toparlandı. Yani o kısa bir 2 aylık dönemde kapatmıştım zaten. Ben çalışmalarıma devam ediyordum ama öğrenci anlamında bir 2 aylık dönemde kapalı kaldık yani öğrenci açısından.
Evet.
Ondan sonra devam ettik. Yani sürekli gelen arkadaşlarımız oldu. Herkes kendini koruyor. Yani işte söylenen şey maske, mesafe, hijyen.
Evet.
Bunlara uyduktan sonra yapacak çok daha fazla bir şey yok zaten. Ülkelere de baktığımızda çok fazla bir şey yok.
Tamam. Bir de yerinizi değiştirdiniz.
Yerimizi değiştirdik, daha ferah bir yere geçtik.
Daha ferah bir yere geldiniz.
Onun dışında genelde gelen arkadaşlar toplu taşıma kullanmıyorlar. O da büyük bir etken bence İstanbul trafiği için. Yani virüsün yaygınlığı anlamında. Herhangi bir problem arkadaşında, eşinde, dostunda olan, hocam ben kendimi karantinaya aldım, bu hafta gelmiyorum, arkadaşım da çıkmış diyor. Bu şekilde yani gelen öğrenciler zaten hani bu konuda bilinçli olduğundan dolayı ben daha gönlü rahat ders yapıyorum açıkçası. Çok fazla şey olmadı. Şimdiden sonra da devam ediyor zaten. Zaten burada ders verme günlerim belli. Çarşamba günü akşama kadar buradayım. Sabahtan akşama kadar. Perşembe yarım gün burada olduğum süreç var. Cumartesi buradayım. Onun dışında zaten şirketteyim.
Doğru. Diğer.
<chuckles> Pazar günü de kendi özel çalışmalarımı ve siparişlerimi yapıyorum. <chuckles> Böyle gidiyor yani hayat.
Öyle gidiyor. İlk defa kurs almak isteyen biri geldi. Nasıl başlayacak? Neler yapacak? Yaş önemli mi? Mesela kaç yaş gruplarını alıyorsunuz?
Yaş önemli değil. Ben burayı açtığımdan beri ilk en ufak öğrencilerim 3,5-4 yaşındaydı. Tabii ki onlarla süreci daha kısıtlı ayarlıyoruz. Normalde bir 25 dakika konsantrasyon süreleri var. Ondan sonra sıkılabiliyorlar veya onun yerine de başka şeyler yapıyoruz. Tabii sadece çamurla hani el kaslarını geliştirsin diye bir takım şeyler yaptırıyoruz. Onun dışında 60-65 yaşa kadar öğrenci var. Çocukları ayrı alıyoruz. Özellikle çocukları annesiz alıyoruz. Çünkü ebeveynin yanında ister istemez konsantrasyonu sağlayamıyorsunuz. Orada bir sıkıntı oluyor. Onun için annesiz alıyoruz çocukları. Grup olursa zaten birbirine bakarak aynı yuvalar gibi adaptasyonu sağlıyorlar. Buraya gelen öğrencinin çok fazla bir şeye ihtiyacı yok. Buraya zaten normal geliyor, önlüğünü giyiyor. İlk derste tekniklere başlıyorum. Hızlı teknikleri anlatırım. Yani bir ayda seramiğin ana üretim tekniklerini görmüş olur öğrenci. Ay sonunda da 3-4 parça, 5 parça ürünü çıkmış olur sırlanmış olarak. Mutlu mesut gider.
Harika.
Evet.
Evet.
Sonrasında devam eder. Birinci aydan sonra zaten, daha doğrusu birinci ayın sonuna gelmeden üçüncü haftadan itibaren yolu belirlemek için, çünkü seramikte teknik çok, öyle baktığınızda tamam temel teknikleri bir üretim için anlatıyorsunuz ama sonrası derya deniz zaten. Genelde şey söylerim hep, Nasıl ürünler çıkartmak istiyorsanız o yolda ben de sizi şey yapayım. Yani çünkü 4 senede geçse teknik bitmez, 5 senede geçse teknik bitmez. Hele sır konusu adı üstünde zaten sır. Bir noktaya gelmek o kadar kolay olmuyor. Yani ki şu anda hani çoğunlukla atölyelerde hazır sırlar kullanılıyor. Yani çok az kendi sır üreten atölye var diyeyim daha doğrusu. Yani 3. 4. haftadan sonra isteklere doğru yöneliriz. Kimisi fincan kupa tarafında ilerlemek ister, kimisi süs eşyası, kimisi takı. Ona göre ben de yolunu çiziyorum. Öyle devam ediyoruz.
Genelde sizin öğrencileriniz belirli bir hedef kitleniz var mı? Yani mesela kurumsal hayatta çalışıp gelen mi, emekli mi daha fazla geliyor?
Kurumsal hayatta çalışan 35-45 yaş arası daha yoğun. Ev kadını az diyebilirim. Çünkü o kurumsal hayatın verdiği stres vesaire bence onun burada hani yok edilmesi anlamında. Yani çalışmayan az, emekli buradayken emekli olmuşlar var. <laughs> Atölyeye devam ederken emekli olmuş sağlıkçı arkadaşlarımız var. Bir dönem üniversite öğrencilerinin bir şeyi oluyor dönem dönem. Hani orada bir böyle entelektüel bir şeyler yapmak istiyorlar anladığım kadarıyla sanatsal. Onun dışında zaten daha az gelirli arkadaşlar da bilmiyorum İSMEK'ler kapandı veya öyle bir şeyler var ama genelde işte halk eğitim, İSMEK vesaire gibi yerlere gitmeyi tercih ediyorlar. Çünkü tabii cüzi rakamlar. Orada da sıkıntılar var tabii. Yani kapanmadan önce de çok mutlu mesut değillerdi. Belki de şimdi bu videoyu dinledikten sonra birileri bana kızacaktır ama gerçekleri de saklamanın çok fazla manası yok. Perşembe günü derse başlayan bir arkadaşımız vardı. Geçen yıl işte yine İSMEK'lerden bir tanesine devam etmiş. Hocam bir senede bir tane ürün alamadım. Hepsi çatladı, fırın yok vesaire. Devletin de bu konuda tabii el atması gereken bir sürü şeyden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Evet, belki alt sıralarda daha öncelikli işler var ama hani bu da el atılması gereken bir konu olarak gündemde olması lazım.
Başka seramikle ilgili yol almak istediğiniz başka bir şey var mı? Mutlu musunuz şu anki hayatınızdan, işinizden?
Çok mutluyum. Hiç düşünmeden çok mutluyum.
Harika.
Yani ben zaten burada beklentim çok büyük böyle, zaten bu işten çok büyük şeyler beklememek gerekiyor. Beklentimi karşılıyorum. Ben öğrencilerimi seviyorum. Onlara bir şey anlatmaktan mutluyum. Öğretmekten mutluyum. Kendi ürünümün iyi çıkmasından çok onlarınkinin iyi çıkmasını gerçekten istiyorum. Yani elimden geleni yapıyorum. Mutluyum. Beni rahatlatıyor. Ben atölyeme girdiğim an hiçbir şey düşünmüyorum. Kurumsal bir şirketim var, Test Teknoloji. Fakat orada stres bitmiyor. İşte ödemesiydi, vergisiydi, sigortasıydı, o suydu, personeliydi, satıldı, satılmadı. Tabii Zorlu bir sektördeyim o tarafta da haberleşme teknolojileriyle ilgili satış yapıyor ve servis veriyoruz. 7/24 orada şey bitmez yani. Müşterinin derdi, tasası, sıkıntısı, isteği, talebi. Oradaki görevlerimiz onlar, yapıyoruz ama streslidir. Bu tarafta da o stresi ortadan kaldırıp mutlu devam ediyorum hayatıma. <laughs> Zaten yıl içinde genelde kurumsal çalışmalar oluyor. Atölyede hani ne yapıyoruz? Öğrenci, o bu. Onun dışında yılbaşı kurumsal çalışmaları olur. İşte toplantı çalışmaları olur. Onlara proje hazırlanır, onaylanır. Onaylandıktan sonra üretim yapılır, teslim edilir. Bu tür işlerimiz var burada tabii. Butik çalışan bir iki yerle çalışıyorum tasarım ürünler konusunda. Onun dışında da öğrencilerle. Zaten ancak vakit yetiyor. Yani zorlu ve süreç isteyen bir şey olduğu için hani bugün yaptığın yarın elinde olan bir ürün. Gamı değil bu.
Değil, değil.
Çok da fabrikasyon bir şey olsun istemiyorum açıkçası. Çok büyütmek gibi bir hedefim de yok. Yani büyük bir ticarethane olmak istemiyorum. Butik bir atölye olarak hayatıma devam etmek istiyorum.
Evet. Çok da güzel yapıyorsunuz. Beni de çok güzel yetiştiriyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Aslı'cığım.
Konuk olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Senin de ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.